Herkese merhabalar canlarım. Bugün sizinle Mini Brands Disney'i açıyoruz. Bu paketimizin içinden sanırım Disney oyuncaklarının mini halleri çıkıyor. Şöyle bir etiketi var. Açabilmek için bunu bir önce kopartalım. Şimdi paketimizi açıyoruz. Her zamanki gibi alakasız bir yerden açılıyor. Şöyle mor bir e, kağıdı daha var. Onu da hemen açıyoruz. Nedense tırtığından açamadım ben bugün bunu. Böyle rastgele açıyorum. Sonunda açabildim. İçinden minik Disney'e ait minik figürler çıkacak. Bakalım içinde hangi figürler var. Tahminleriniz varsa videoyu durdurup tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bakalım. İçinden bir sürü paket çıkıyor. Tam beş tane. Burada koleksiyon kartımız var. İçindeki oyuncaklara ait. Şöyle. Hmm. İçini bir inceleyelim. Şöyle Elsa ve Buzz var. Ee, Star Wars'dan var. Tinkerbell var. Minnie Mouse var. Moana var. Prensesler ve e, Toy Story'den var. Ayrıca çizgi film karakterlerine ait D V D'ler ve bebekler var. Burada Minnie'nin çantası var. Stitch var. Minnie Frozen kalemliği var. Yine burada figürlerimiz var. Burada da yine öyle.
Bakalım hemen. İlk paketimizi açalım. Her paketi açmadan önce videoyu durdurup tahminlerinizi yapabilirsiniz. Tahminlerinizi bir, iki, üç, dört ve beş olarak yazabilirsiniz. Benim içimden paketlerin birinden Moana çıkacak diyor. Moana karakterini çok seviyorum. Disney'de en sevdiğim karakterlerden biri. Bir diğeri de Pocahontas. Siz de hangi karakterleri daha çok sevdiğinizi bana yazabilirsiniz. Şöyle makasımızla açalım. Daha kolay olsun. Hmm. Bir adet Spider-Man çıkıyor. Ee, yalnız evet, Spider-Man'in son filminden sanırım bu. Ee, siyah kostümlü hali. Şöyle göstereyim. Mini bir Spider-Man figürü. İkinci paketimizi açalım. İkinci paketimizden de Toy Story'deki şu minik yaylı köpek var ya, Slinky Dog. Bu o. Toy, Toy Story'den Slinky Dog çıkıyor. Üçüncü paketimizden bakalım kim çıkacak? Açalım mı? Açıyoruz. Hmm, mini bir kitap çıktı. Cruella'nın kitabı bu. Hmm, sanırım Cruella'nın hikayesini anlatıyor. Çok minik bir kitap. Yazıları çok küçük. Dolayısıyla okunmuyor ama çok şirin bir kitap. Böyle sayfaları var. Bu kitabımızın kapağı. Bu Cruella. Bu da arka kapağı. Böyle şirin bir Cruella kapağı çık- kitabı çıkıyor. Şöyle oyuncaklarımızı bir sıralayalım çıka-, çıkana göre, çıkan sıraya göre, özür dilerim. Şimdi kaldı iki paketimiz. Çok heyecanlıyım. Acaba dediğim gibi Moana çıkacak mı? İnşallah çıkar. Şimdi kalan son paketi, iki paketimizi açalım. Şöyle.
Açıyoruz. Hmm, Encanto'dan çıktı. Ee, ben bu karakteri pek tanımıyorum. Bu karakterin ismini biliyorsanız bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Encanto sanırım filminin ismi. Onun da böyle mini bebek figürü çıktı. Onu da hemen buraya koyuyoruz. Ve kalan son paketimiz. Sizce ne olabilir? Ben de çok merak ediyorum. Böyle tombik, kocaman bir figüre benziyor. Acaba kim çıktı ya da ne çıktı? Hadi öğrenelim. Oo, bu gayet tombiş bir karakter. Acaba ne çıktı? Hemen bakalım. Hmm, bu Stitch. Bu Stitch'li bir spor şapka. Üstünde Lilo ve Stitch'ten Stitch var. Stitch biliyorsunuz ki uzaylı karakter. Ona ait spor bir şapka çıktı. Daha önce sizinle mini bebekler açmıştık ya. O bebeklerin başına takmalık tam. Ee, çok güzel olur onlarla. Böyle şirin bir şapka çıktı. Üstünde Stitch resmi olan. Evet, geldik eşyalarımızın hangi gruplarda olduğuna bakmaya. Biliyorsunuz ki e, grupların yanında böyle çeşitli şekiller var. Ve bu şekiller eşyalarımızın hangi e, grupta olduğuna gösteriyor. Şöyle bir bakalım. Yıldız efsanevi, e, içi dolu baklava ikonik, içi boş baklava lüks, e, içi dolu yuvarlak çok nadir, içi boş yuvarlak nadir ve e, kare işaretimizde yaygın şeklini gösteriyor. Hemen şöyle bir bakalım. Eşyalarımız acaba hangi gruba giriyor? Şöyle baştan bir başlayalım. Örümcek adamımıza bir bakalım. Nerede örümcek adamımız?
Hemen bir daha böyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Örümcek adamımız nerede? Yani bu biraz yüzü sanki Venom'a da benziyor. Öyle Venom'la örümcek adam karışımı bir şey yapmışlar. Ama ben bulamadım burada koleksiyon kartında. Ee, heh, buldum. Ee, yaygındaymış. Onu hemen işaretleyelim. Bulduklarımızı şöyle hemen işaretleyelim. Örümcek adamımız yaygınmış. Şimdi e, Toy Story'nin Slinky Dog köpeğine bakalım. Hemen onu da bulalım. Evet, o da yaygınlardanmış. Hemen bulduk onu. O da yaygın bir oyuncağımızmış. Cruella'nın kitabına bakıyoruz. Cruella'nın kitabı. Evet, o da burada. Yani çok nadirde. Onu da hemen böyle işaretleyelim. Cruella'nın kitabını. Ee, bu Encanto karakterinin bebeği demiştik. Onu da bulalım hemen. Evet. O da burada çıktı. Ee, evet. Ve son olarak da Stitch'in şapkası. O da yine yaygınlar arasında. Hepsi yaygında. Sadece Cruella'nın kitabı çok nadirde çıktı. Yeniden şöyle bir bakalım. Ben içini çok sevdim kitabın. Sanki gerçek kitabı kopyalamışlar gibi. İçindeki yazılar minicik, dolayısıyla okunmuyor ama birebir kitabını basmışlar. Çok şirin duruyor. Böyle oyuncaklarımız bu şekildeydi.
Ben bu seriyi çok sevdim. Yeniden bu seriden bir top açmayı düşünüyorum. Ee, siz de daha önce bu seriden açtıysanız, bunlar çıktıysa, yani bu oyuncaklarımız çıktıysa ya da farklı oyuncaklar çıktıysa bana yorumlarda söylerseniz sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.